Kuşkusuz İsrail devleti ve İsrail halkı Türkiye'nin dostudur.
Şimdi İsrail'le olan ilişkilerin düzelmesi gerektiği konusunda ben düzelmesi gerektiğini düşünüyorum.
Milletimiz şu Gazze'deki manzarayı görüyor. Milletimizin uykuları kaçıyor, kanına dokunuyor. İftarda, sahurda lokmalar boğazına diziliyor ve arkasından bakıyor, halen daha bu katil Siyonist rejime ihracat devam ediyor. Ticaret devam ediyor. Çelik, tel örgü, dikenli tel, gübre, mühimmat, giyim kuşam, bütün bunlar tekstil, bütün bunlar Türkiye'nin limanlarından harıl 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 katil Siyonist rejime gönderilmeye devam ediyor. Yazıklar olsun. 6 asır biz Osmanlı döneminde Kudüs'ün, Gazze'nin, Filistin'in, bütün dünyadaki mazlumların hamisi olduk. Bütün dünyada zulmü ve sömürüyü ortadan kaldırdık, adalet dağıttık. Bize yakışıyor mu Osmanlı'nın torunları olarak bu tablo? Ne münasebet biz çelik gönderiyoruz, yedek parça gönderiyoruz, dikenli tel gönderiyoruz. Ramazan mübarek günü Müslümanlar Mescid-i Aksa'ya giremesin diye Mescid-i Aksa'nın etrafını Siyonist rejim dikenli tellerle çeviriyor. O çevirdikleri dikenli teller Türkiye'den gidiyor, haberiniz olsun, Türkiye'den. Böyle bir şey olur mu Allah aşkına? Biz söylerken bile utanıyoruz. Neden söylüyorum bunu? TÜİK'in, Türkiye İstatistik Kurumu'nun resmi ihracat verilerinde, belgelerinde bu olay ispatlanmış. 7 Ekim'den, katliamın başladığı günden bugüne kadar Türkiye'den İsrail'e 8 milyon lira değerinde dikenli tel gönderilmiş, ihraç edilmiş. O dikenli tellerle Müslümanlara zulmediyor, Müslümanların Mescid-i Aksa'ya girmesini engelliyor. Bizim gönderdiğimiz mühimmatla, yedek parçayla, giyim kuşamla Gazze'ye kan kusturuyor. Şu mübarek günlerde ne kadar acı bir tablo. İşte bunları gören bu millet Milli görüşe yeniden refaha koşuyor. Neden? Çünkü Erbakan Hoca'nın bu konudaki duruşunu biliyor. Erbakan Hoca kuvvet ve kudret sahibi Amerika değil, Cenab-ı Allah'tır dedi.